Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bakın size minik bir araştırmadan bahsedeceğim. Havalarımız biraz serinliyor. Nerede serinliyor? Marmara'da, Marmara'nın kuzey kesimlerinde. Orta ve güney bölgeler bu serinlemeden bir pay almıyor ama İstanbul'da da böyle bir düşüş altı yedi dereceyi, sekiz dereceyi bulacak. Buz gibi bir havaya dönmüyoruz ama yirmi dereceden düşünce altı yedi derece öyle on üç on dörtlere bir gerileyeceğiz. Bundan bahsedeceğim ama Reading Üniversitesi'nin, University of Reading, İngiltere'de bir üniversite bir araştırma yapıyor. Aslında birçoğumuzun bildiği bir tabloyu rakamlara dökmüş ve tarihe dökmüş durumda. Nasıl? Biliyorsunuz hep bahsediyoruz. İklim değişikliğinin en önemli götürdükleri diyelim, hani getirilerinden diyoruz ama götürdüklerinden ne var? Kuraklık var. Yani ne var ne yok götürüyor maalesef. Biyoçeşitliliğinden işte suyumuza kadar, toprağın durumundan ağaçlara kadar hepsini götürüyor tabii ki. Bir de afet seviyesinde hava olaylarından bahsediyoruz. En önemli iki başlığı. Şimdi bu kuraklık üzerinden biraz ilerlemiş ve orman yangınlarına gelmiş. Şimdi kuraklığın bir dolu neticesi çıkıyor ortaya ama orman yangınları burada sınır bir yerde duruyor. Çünkü birkaç sezon üst üste kurak zamanlar geçtiğinde, kurak geçtiğinde ormanlar artık yapısını değiştiriyor. Kimileri karbon salmaya, karbon kaçakları vermeye başlıyor. Neyse işin bu boyutunda değil, şurasında orman yangınlarının artışında. Tarihi yangınlar var, birçoğunu biliyoruz, duyuyoruz ama şimdi yapılan araştırma şunu gösteriyor. Diyor ki iki bin seksene kadar, yani önümüzdeki elli altmış yıl içerisinde elli ila yüz yılda bir görülen ağır yangınlar artık bir yıl içerisinde iki üç sefer görülür hale gelecek. Düşünebiliyor musunuz? elli yılda, altmış yılda, yetmiş yılda bir gördüğünüz yangınlar artık her yıl birkaç sefer görülür hale gelmeye başlayacak. Eğer o zamana kadar ormanlar kalırsa. Dolayısıyla ciddi bir problem kuraklığın yaşadığımız, ki biz bunu geçen Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta çok dramatik seviyelerde yaşadık. Bunlar arttıkça, yıllara uzadıkça bu problemler büyüyor, yangın riskleri de artıyor. Ona bağlı olarak da frekansı da artıyor, boyutları da büyümeye başlıyor. Neyse, bu yeni bir araştırma, sizinle paylaşalım istedik. Dönelim mi havalara? Şimdi bahsettik, sıcaklık azalıyor. Nerede? Marmara'da düşüyor. Güneyinde beş derece kadar, kuzeyinde İstanbul bu alan içerisinde yedi derece kadar bir azalış var. Bunun dışında hiçbir azalış yok. Orta ve güney bölgeler buradan bir pay almıyor. Orta ve Doğu Karadeniz buradan bir pay almıyor. İstanbul'da o sıcaklığın yirmi dereceden on üç on dört dereceye azalışıyla beraber yağış gelecek. Bununla ilgili detayları birazdan konuşacağız. Şimdi basınç haritamıza bakıyoruz. Basınç haritası Avrupa'dan bize uzanan Ciddi bir basınç sistemi, bir alçak basınç gelen yüksek basınç yok. Avrupa'nın kuzeyinde duran bir yüksek basınç var. O da Avrupa'daki yağışları biraz engelliyor. Bizde durum nasıl olacak? Hemen Türkiye'de yaklaştık. Modelde renk değişimine bile yol açmıyor basınçlar arasındaki fark. Hemen döndük baktık yağış durumumuza. Avrupa'da mavi olarak gördüğümüz, yani en zayıf seviyeden yağışlar var. Güneyde Akdeniz üzerinden giden etkin sağanaklar var. Kuzey Afrika üzerinden, Akdeniz üzerinden giden, onlar da bize ulaşamıyor çok fazla. Dünyayı çevirdik baktık, orta ve kuzey bölgelerde yağışlar görüyoruz. Buradakiler de hani maviden ancak yeşile dönüyor. Yani en zayıftan bir tık üzerine çıkabiliyor. O kadar etkin kuvvetli yağışlar değil. En etkini de işte Marmara'da sıcaklığın beş altı yedi derece düşüşüyle kendini gösteriyor. O da işte bir sağanağa dönüyor. Sıcaklığa baktık. Avrupa'da hava soğuyor. Gece sıcaklıklar birçok noktada sıfırın altına iniyor ama bizde durum o şekilde değil. Bizde yüksek seyrediyor. Hemen dünyayı çevirdik, bize geldik. Bize bakın, gündüz değerlerde iki gün içerisinde çok ciddi bir değişim yok. O gördüğünüz krem rengi ve maviye dönüşler geceyi temsil ediyor ki sıfır dereceye ve altına inen değerler de ancak bakın Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde o kadar. Onun dışında sürekli sıfırın üzerindeyiz. Gündüz değerlerinde de bahar seviyelerinden bir kayıp yok. Yalnızca kuzeyde Marmara'da bir azalış var. O da hafta sonu itibariyle tırmanışa geçecek ve hafta sonunda başkentte pazar günü yirmi beş dereceye sıcaklık dayanmış olacak. İzmir'de yirmi beş derecenin üzerine cumartesi çıkacağı benziyor. İstanbul'da da hafta sonunda bölgesel yağışlar beklense de bulutlar biraz artacak olsa da sıcaklık normali yakalayacak. on altı, on yedi, on sekiz derecelere tekrar tırmanacak. Genel durumumuz bu efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diye tekrar hatırlatıyoruz ve geçiyoruz önümüzdeki birkaç günün durumuna bakıyoruz.